Gölge yapsam biraz, yıldızları açıp bulutları kıssam, kutup ışıkları aydınlatsa şehirleri, bakar mısın yine bana, görür müsün beni? Sana müptelayım, sana sevgilim, yok ki senden başka ihtimalim. Sana müptelayım, sana sevgilim, yok ki senden başka ihtimalim.
Saygıdeğer konuklar, kıymetli misafirler ve tabii ki biricik Tuğçe'm.
Ne oluyor oğlum, ne yapıyorsun?
Sunum yapıyorum kankası.
Serkan sakin olur musun? Ya sen Bahattin'i dinle ve gösterinin tadını çıkart lütfen. Ben birazdan geleceğim.
<clears throat> Bugün buraya çok kıymetli iki insanın evlenmesi sebebiyle toplandık. Biricik canım yengem düğünden önce bana güvenerek dedi ki, bakın altını çiziyorum, sadece sana güveniyorum dedi. Bahattin dedi, ben Bahattin, bizim Serkan'la aşkımızın hikayesini anlatmak istiyorum dedi. Sen ki bu aşkın en yakinen, en canlı şahidisin. O zaman bunu yapsan yapsan sen yaparsın dedi. Ben de dedim ki tabii ki yengecim ayıp ediyorsun ne demek yani lafım olur tabii ki yaparım dedim. Ve şimdi...
Evet sevgili misafirlerimiz, hepiniz bu mutlu günümüze hoş geldiniz. Evet, biz buraya nasıl geldik? Hepinize onu anlatacağım. Tanıştırayım, bu benim için her şey yapabilecek olan sevgili babam. Bu da beni her şeyden çok seven sevgili yakışıklı kocam. Ben bir inat uğruna evlendiğimi zannederken meğer babamla Serkan bir plan yapmış.
Babam benim akıllı, uslu bir kız olmamı istiyormuş. Bunun için de Serkan'ı görevlendirmiş. Ya siz de şaşırdınız değil mi? Ha, ben de şaşırdım. Ama en acısı ne biliyor musunuz? Tüm bunları yüzüme söyleyip hiçbir şey olmamış gibi devam etmemi istediler. Bu peri masalının hak ettiği sonun böyle dillere destan bir düğün olduğunu düşündüler. Ama bu hikaye nasıl bir son hak ediyor biliyor musunuz? Evet Serkancığım, oyun bitti. Her şey buraya kadarmış. Yani benim böyle bir oyunu sindirebileceğimi düşünmeniz beni üzdü açıkçası. Çünkü hepiniz unutmuşsunuz ama hatırlatayım. Ben Alize'yim. Bugün 28 Eylül. Senin de dediğin gibi yeni hayatımızın ilk günü. Bir saat sonraki boşanma duruşmamızda görüşürüz. Ah sevgili misafirlerimiz, sizleri de duruşmamıza bekleriz.
Hayırlı olsun, hayırlı olsun. Serkan Bey, saat 14'te duruşmanız var.
Seni görünce anlamalıydım. Nerede lan Alize? Ne bileyim ben. Nerede? Ne duruşmasından bahsediyorsun sen? Ne bileyim, yoldadır herhalde.
Hayırlı olsun, hayırlı olsun.
Dünya dönüyor.